48'de Beykoz'da doğdum. Çavuşbaşı'nın köyünde. Çocukluğum burada geçti, burada büyüdüm. Okulumu merkezde okudum. Çavuşbaşı merkezde. Buradan ben oraya yayan gidiyordum. Hem de neyle biliyor musun? Babamın kara lastiklerine gidip okuyordum. Öyle bir zamanlar geçirdim. Bizim buralarda dereler vardı. Derelerde balık tutardık. Derelerde oynardık, yüzerdik. Yüzmeyi de buradaki derelerde öğrendim. Bizim burada ilk kazancımız, babam çalışıyordu. O gurbetteydi, İstanbul'daydı. Biz 14 yaşına, 15 yaşına geldiğim zaman bizim bir at arabası vardı. İlk evvela semer beygirimiz vardı. Semerle odun götürüp Anadolu Hisarı, Kanlıca buralara satardık. Ekmek parası alırdık. Ondan sonra at arabası aldık. At arabasından odun taş keserdik, satardık. Böyle geçimi sağlardık. Bu ağabeyim da vardı. O zaman da o at arabası meselesinde bunlar da vardı. Bu hayat içerisinde 1900 aşağı yukarı 70 lira kadar, 75 lira kadar sırf çamur yol çiğnadık. Anadolu Hisarı, Dudullu, Kanlıca, buralar. Beykoz.
Ondan sonra bu at arabası devri bitti. Bahçeciliğe başladık. Ondan sonra mahsul yetiştirmeye başladık. Fasulye, mısır, bunları götürüp satardık hale. Fasulye, mısır, bezelye, bunları satardık. Geçim böyle başladı. Sırtımızda fasulye Paşabahçe pazarına gider satardık. Ormanların içerisine giderdik yani. O zamanlar. Eşimin babasına benim babam yer verdi. Eşimin babası Zeytinburnu'nda oturuyordu. Benim babam yer verdi, şu yukarı yerleştiler. Oraya geldi, o zaman da ilkokul 4'e gidiyor, 2'ye gidiyordu. Orada işte o zaman da anla 2'ye gidiyordu. Ben de ilkokul 4'eydim. Oradan gördük işte, sevdik. Ben sevdim ama o daha çocuk ya. Tam 8 yıl. Bu devam etti. İşte ailemle nişanlandım. <laughs> O ailemle. Ondan anladığım 4 tane çocuğum oldu. 2 kız 2 oğlum var. Çocuklarımın bir tanesi en büyüğü Zeynep Kamil'e doğdu hastaneye. Ondan sonra hep eve doğdu. Askere gittim, ben jandarmaydım. Askerliğimi Mardin'de yaptım. 2 sene yaptım askerlik. Artık ondan sonra biz de gurbet hayatına atılmaya başladık. İnşaatlara gittik, çalıştık. Meslek sahibi olduk, usta olduk, inşaatçı olduk. Biz inşaatı, işte abim, ben bir de rahmetli abim vardı. Biz inşaatı temelinden aldık, başına kadar, sonuna kadar. Sıvasını, her şeyini. Her şeyini yapar çıkardık. Bu Çavuşbaşı'nın çok bizim burada şeylerimiz var. Yarısını biz kurduk buraları. Anladın mı? İnşaatçıydık. 1980'de 79'da yazıldık, Libya'ya gittik. Orada 9 ay kaldım. 9 ay sonra ben bir hastalandım. İyi bir hastalık geçirdim. Libya'dan döndüm 9 ay sonra. Pazarcılık yaptım Ümraniye'de. Onu da bir yakın senede bıraktım. Pazarda süt satıyordum.
Biz buraya geldiğimiz zaman Kavacık diye bir şey yoktu. Kavacık yoktu. Bu Kavacık'tan yukarı bizim merkezde şöyle 20-30 tane macir evi var idi. Merkez macirlarıydı. O bizim merkez macirlarında orada 5-20 tane macir evi vardı. Oraya kadar hep orman. Ev hiç yok. Buradan Çekmeköy'e kadar ev bir tane yok. Hep orman. Zaten buralar biz bu merkezden yukarısını hep biz şenledik sonradan. 48'den sonra buradan yukarısı hep yeni yerleşimdi. 48'den sonra buralar şehirleşti. Bu hale geldi. 1975'te işte bu muhtarlar buralarda bir yollar yaptılar. Ama nereye kadar? Bizim merkeze kadar geldi bir zaman yollar. Sonra çok zamanlar işte 20-25 sene evvel de bizim buraya kadar geldiği çakıl yol ama. Sitabize yol. O 1900 2000'lerde falan da burası bir asfalt gördü. Otobüsümüz geldi. Bu Dudullu Kavacık arası Ozal'ın devrinde asfalt oldu. O zamana kadar sitabize bir yoldu. Bura belediye oldu, belde oldu. Beldeden sonra belediye oldu. Belediye burada Allah razı olsun iyi bir başkanımız vardı. Otobüsümüzü götürdü. Bütün yollarımızı asfalt etti. Ondan sonra otobüsümüz de geldi. Ulaşım çok rahat oldu yani. Artık bundan sonra Topkapı'ya git. 2 saate git gel çalış. İşine git gel. Öyle bir o şeye geldik yani. Öyle bir zamanlar geçirdik ki bizim o zamanlar 80'ler, 79'lar, 75'ler <clears throat> sırf kuyruklardaydık. Çay yok, şeker yok, sigara yok, sana yağı yok. Yani ne sayayım sana, hiçbir şey yok. Tüp gaz yok, benzin yok, hiçbir şey yok. Bu kuyruklara çok çektik biz. Kenan Evren şey yapmıştı, İnkılap yapmıştı. Bakıyorum bakkallarda gidip bir şeyler alıyoruz artık. Veriyorlar. O devir bir anda tabii, o devir bir anda bitirdiler, seçime gidildi. İşte Ozal kazandı rahmetli. Ya Ozal kazandı, sana ya reklam olmaya başladı televizyonlarda, radyolarda. Her şey reklam olmaya başladı. Gaz öyle, tüp öyle, benzin öyle artık. Yani git al istediğin kadar. Ozal'ın devri çok güzel. O devir çok güzel geçti. Allah rahmet etsin.
En büyük tavsiyem ilkten şöyle. Ana babayı hiç es geçmesinler. Cennet ana babanın ayağının altından geçer. Bu mümkün değil yani. Cenab-ı Allah öyle demiş. Onun için ilk tavsiyem bu. Büyüklere hürmet, küçüklere sevgi, saygı. İkinci tavsiyem, yetiştirdikleri evlatlar vatanını, milletini, devletini evvela sevecek. Bayrağını sevecek. Böyle bir yetişsinler. Çünkü bu vatan bize lazım. Bu vatan bize çok lazım. Bunu ellere teslim edersek yandık. Allah inşallah da göstermez. Bütün dualarım budur. Ama yandık. Onun için güzel evlatlar yetiştirsinler. Terbiyeli, kendilerine saygılı. Kendilerine de saygılı. En büyük mesele o.